Cümleten selamun aleyküm sevgili değerli canlarım benim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yorumcunuz Derman Ana. Yeni gelen dostlarım, canlarım benim. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüce Rabbimin selamı her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Allah'ım sizlerle her daim olsun inşallah. İyisinizdir. Allah'ım iyilikler nasip eylesin güzel yüreklilerim benim. Kimin derdi, elemi, kederi, sıkıntısı var ise sizleri tez vakitte selamete, feraha ulaştırsın inşallah cümlemizi. Özel bakım yaptırmak isteyen dostlarım benim. DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Haftanın 3 günü de kurşun döküyorum. Buradan görüntülü olarak DM'den ulaşabilirsiniz. Hava çok sıcak. Hele bugün daha da çok sıcak. Sanki nefes alınmıyor. Sizler de dikkat edin canlarım benim. Ya Allah, Bismillah diyerek suyuma odaklanayım. Şöyle aramızda alma verme dengesi olsun. İnşallah alma verme dengesini kurduktan sonra ben de suyuma odaklanayım. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın suyumu sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. İnşallah. Sizlerin o güzel enerjinizle bakımıma odaklanıyorum. Aldım ben kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Sizler de size uyanı alın kabul edin. Uymayanı salıverin gökyüzüne. Bakalım bugünkü günlük enerjinizle alakalı olarak olumlu, olumsuz yaşadıklarınızla ilgili gördüklerimi, hissettiklerimi dile getireceğim canlarım benim. Sizlerin niyetine niyet ederek aldım ben kabul ettim. Bu dönemlerde kendi sağlığınıza biraz dikkat edin. Biraz değil fazlasıyla önem verin, dikkat edin. Sağlığınızla ilgili ne yaşıyorsanız ertelemeyin. Çünkü sağlıkla ilgili problemleriniz, sıkıntılarınız karşıma çıkıyor. Hep erteledikleriniz var. Çünkü sıkıntılar çözüme ulaşır. Erinde sonunda sağlıkla ilgili ise ertelemeler olduğunda ise üzülen yine sizler olursunuz. Sağlık elden gittikten sonra. Evet, 40 derdiniz, 40 düğümünüz, bir inşirah süresi hepsini çözer. Sürekli inşirah, sıkıldın mı, daraldın mı, elemin kederin mi var? Sürekli inşirah süresini dilinizden tesbih etmeyin. Nas, Felak, Ayetel Kürsü. Bu mübarek ayetleri sürekli daraldığında, sıkıldığında İnşirah süresi ondan dedim. 40 derdiniz olsa 40 düğüm, bir inşirah hepsini çözer güzel dostlarım.
Aç ellerini, İnşirah suresi okuyun. Okuyabildiğiniz kadar. Bak ondan sonra kalbinizdeki, yüreğinizdeki sıkıntıların feraha ulaşacağını, kalbinize bir ferahlık, ruhunuza bir ferahlıklar gelir. Kendinize, şansınıza güvenin. Neye niyet ediyorsanız, neye niyet aldıysanız, nelere, neye karar vermek istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız iyi bir enerjiyle kararlar alın. Önünüzü kilitleyen kelimeler kullanmayın. Olumsuz, önünüzü kilitleyen kelimeler kullanmayın. Ne kadar olumsuz kelimeler kullandığınızda hep önünüzde kilitlenmeler oluyor. Çünkü şansınız çok yüksek. Bu enerjinizi daima yükseltmeniz gerekiyor. Ama şunu da bilmenizi istiyorum canlarım benim. Sizler benim canımsınız. Sorunlarınız, sıkıntılarınız her ne olursa olsun değişim, dönüşüm etkileri sizlerin üzerinde çok kuvvetli bir şekilde görünüyor. Yıldızınızda, enerjinizde yükseldiği zamanlarda siz bu süreçler içerisinde yani enerjiler çok kuvvetli ve de bu da size çok iyi gelecek. Ayrıyeten de sizlerin adına şifa çalışmaları yapmanız gerekiyor. Şifa çalışmaları dediğinizde dediğim gibi ruhun mu, bedenin mi, kalbin mi sıkışıyor, darda mısın, zorda mısın? Sürekli mübarek İnşirah suresini sürekli okuyun. 40 derdiniz de olsa, 40 düğümünüz de olsa, nasibinizde, kısmetinizde hepsini inşallah dediğim gibi bu mübarek ayeti kerime çözer. Derdiniz, sıkıntınız ne var ise. Üzerinde göz, nazar, sihir, kötü elementler mi var? Nas, Felak, Ayetel Kürsü sürekli kendinize bunu şey olarak kullanın. Dilinizden, kalbinizden eksik etmeyin. Ondan dedim şifa çalışmaları yapmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman yolunuz aydınlanır, ferahlarsınız. Yıldızlarınızda yükselmeler olur. Burada aklınızdaki kişiyle alakalı olarak aklınızdaki kişinin enerjisini aldım. Çünkü aklınızdaki kişi ile ilgili niyet. Ondan dedim enerjisini aldım bu kişinin. Bir anda aranızda bir şeyler yaşanmış, olumsuzluklar. Ama yaşadığı gibi de yarım kalınmış. Güzel şeyler yaşadıklarınız da yarım kalmış. Böyle bir durum hissettim. Sürekli olarak siz kendinizden hep ödünler vermişsiniz. Alttan almalar olmuş. İdare edip, koruyup kollayan, destek olan taraf siz olmuşsunuz.
Olduğunuz gibi de güzel dostlarım, hep de yıkıma uğrayan siz olmuşsunuz. Burada alma verme dengesi maalesef şaşmış kalmış aranızda. Bu kişi o güzel günleri hep arkasında bırakmış, görmemiş, duymamış. Neden? Sebepleri var. Bunu da sizler biliyorsunuz ne durumda olduğunu. Aranızdaki yani sıkıntıların ne olduğunu da biliyorsunuz. Ondan dolayı da görmemiş, duymamış, anlamamış. İşine geldiği gibi hareket etmiş. Şimdi ise artık devran tersine dönmeye başlamış. Kendisini duraklamaya almış, çözüm yolları bulamadığı için kendini neden duraklamaya almış? İçin içinden çıkamıyor. Terazi gibi alma verme dengesi yok. Bir tarafın bıyığı, bir tarafı sakalı. Nereye döneceğini, nereye yönünü çevireceğini bilemiyor iklemde. Sizden ne çaldıysa zamanınızdan, ondan da aynısı alınıyor. Bu ayrılık onun içinde biraz sıkıntılı olacak. Belki de birlikte olduğun kişi, belki de bir boşanma veya yeni bir bitiş olmuş. Ondan alamadığınız cevaplar, belirsizlikler, bir şeylerin cevabını bulmaya başlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Zafer istiyorsunuz. Ve özellikle bu dönem içerisinde kim hakkınızı sizden aldıysa, hakkınıza girdiyse bunlarla da alakalı olarak evren tarafından ödüllendirileceksiniz. Evet güzel dostlarım, hem hava sıcak zaten de dediğim gibi bazı kelimeleri de kullanamıyorum. Kafamdan aşağı sanki sular akıyor. Evet, burada niyetinizle ilgili beklediğiniz haberleriniz var. Ektiğinizi biçmeye başlıyorsunuz. En büyük bir dileğinizle alakalı olarak bir muradınız, hacetiniz oluyor. Bir yıldızınız çıkmış. Yıldız, hani yıldız kaydığı zaman gökyüzüne baktığımız zaman bir yıldız kaydığı zaman ne deriz? Şimdi şu dileğimi tuttum. Siz de aynı o şekilde bir dilek tutmuşsunuz. Kendinizle veya çocuklarınızla alakalı da olabilir. Kısmet, şans, başarı, ailecek mutlu olacağınız bir konuyla burada başarıya giden bir yol, parlak bir sonuç alacağınız görünüyor. Sizin enerjinizi tüketen, sizi aşağıya çekmeye çalışan, yoran, yıpratan, her ne ise sizleri olumsuz yönde etkileyen kişilere sırtınızı dönüp veya kulağınızı o olumsuz dedikodulardan Kulağınızı da tıkayıp duymamanız gerekiyor. Ama bir kısmınız tıkamışsınız, bir kısmınız daha tıkayamamışsınız. Artık bir rahatlama, bir nefes alma süreci başlayacak bunları yaparsanız. Gerçekten de baktığımda çok fazlasıyla düşüşler yaşamışsınız. Her zaman olduğu gibi. Tabii ki hayatımızda inişler de olacak, çıkışlar da olacak. Nasıl güçleneceğiz? Hep bunları yaşayarak, bunlar bir sınav, bir imtihan. Evet, çok fazlasıyla düşüşler yaşamışsınız. Burada sorunlar, sıkıntılar, tempolu bir hayat, hep bazen gereksiz konular üzerinde de gözyaşı akıtmışsınız. Belki aklınızdaki, niyetinizdeki kişiyle ilgili, belki eşinizle, belki çocuklarınızla ama hep dediğim gibi düşüşler yaşamışsınız. Ya giden gittiyse fazla kafanızı yormayın. Tamam, hazmedemedikleriniz oluyor. Giden gitmiştir. Artık o sizden değildir. Gidenin peşinden değil, sizin peşinden koşanlara gidin. Hep böyle koşturmaca, hep yıpratma, hep düşüşler mi yaşayacaksınız? Gereksiz konular üzerinde de gözyaşı akıtmışsınız. Bu size bir nasihat değil. Yani yapmanız gerekenleri söylüyorum. Bir kısmı olarak ise sırtınızı döndüğünüz kişilerde olmuş ama iyi yapmış. Gitmiş artık, yani bundan sonraki hayat benim. Ben benim. Kendinize değer, önem vermişsiniz. Siz kendinize değer, önem verirseniz hayatta size karşınıza çıkan kişilerle ilgili değerli olursunuz güzel dostlarım. Artık düşüşler yaşayamayacaksınız. Aldığınız kararların arkasında eğer ki durursanız burada çok önemli olarak iki tane hayırlı telefonunuz var. Bu ikisi de sizin niyetinizle yani alakalı. Belki de iş bekliyorsunuz, belki de ne bileyim birlikte olduğunuz kişiyle ilgili, genel olduğu için özel tabii ki bakım yapmıyorum. Özel genel hayat olarak bakım yaptığım için herkes kendine göreni alsın, kabul etsin uyanı. Zaten sizden neyle ilgili niyet aldığınızı sizler biliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu telefonunuz ikisi de sizin niyetinizle ilgili alakalı olarak yansıyor. Evet canlarım benim. Hepimiz bazen oluyor ki beklenmedik durumlar yaşıyoruz haliyle. İnişler, çıkışlar, acılar, olumlu, olumsuz, her ne yaşıyorsak biz insanoğlu için, her şey bizler için. Durumlar, beklenmedik durumlar yaşıyor. Bu yaşadıklarımız ise bizleri güçlü yapıyor. Kimimizi ise güçsüz.
yapıyor. Ama baktığımda aslında hayat çok kısa. O yüzden üzülmenin bir anlamı yok derim. Tabii ki üzüleceğiz, kahrolacağız, mahvolacağız ama baktığında gene aynısınız, gene aynı yerdesiniz. Değişen hiçbir şey olmuyor hayatınızda. Tabii ki elde değil, üzülüyorsunuz, sıkılıyor, sıkıntıya, dara düşüyorsunuz. Aslında bizleri üzenleri yani sadece ve sadece Allah'ın adaletine bırakarak hayatınıza, yolunuza devam etmelisiniz. Allah'ın terazisi hiçbir zaman şaşmaz. Canlarım benim. Ondan dedim. Yani hepimiz bazen dediğim gibi beklenmedik durumlar yaşıyoruz. İnşallah da dediğim gibi sizleri güçlü yapar bu yaşadıklarınız, olumsuz negatif enerjiler olsun, hayatınızla özel hayatınız ne yaşıyorsanız inşallah bunlar bir sınav, sizleri güçlü yapar. Burada iki kişinin duasını aldığınız görüyorum. Onların ise hayır duası size çok iyi gelecek. Hanenize yeni yeni şanslar, yeni yeni umutlar, yeni haberler geliyor. Her konuda, ne konuda niyet ettiyseniz pozitif olarak bu enerjileri kendinize çekmeye başlıyorsunuz. Niyetinizin yönünden her neye niyetler ettiyseniz bu dönem iyi olumlu enerjiler çekiyorsunuz kendi hayatınıza. Bak ne güzel, iyi, olumlu, güzel enerjiler çektiğiniz zaman biraz da zamana akışına bıraktığımız zaman önümüze neler geldi, geliyor, fırsatlar olsun, güzel şanslar olsun, kısmetler, nasipler, hep bunları çekersiniz kendinize. Ama bazen bir yönden de bakıyorum, kendinizi olumsuzluklarla kapattığınız için gecenizle gündüzünüzün karıştığı görünüyor. Canlarım benim, yapmayın. Hala kafanızda bazı sorunlar, sorular takılmış, takıntı haline getirmişsiniz. Bu sizde bayağı bir takıntı haline gelmiş. Evet, yüreğinizde ise bazı sıkıntılar hala mevcut. Boşu boşuna mı kendinizi aşırı üzüyorsunuz? Kendinize de çok yükleniyorsunuz. Olmayacak diye diye olacak bir şey de yani demek ki zamanı var ki saati bile, dakikası, ama hep yüklendiğiniz için olmayacak diye diye bir ümitsizlik. Öyle de bir enerji düşüklüğüne düşüyorsunuz. Olmayacak diye bir şey yok hayatta. Sadece beklemesini sabırla, Allah'a tevekkülle. Bu hayatta yani her şey olumlu da olur, olumsuz da olur. Sizin hakkınızda hayırlı her neyse dediğim gibi saatinde, dakikasında olur güzel dostlar. Hayırsızsa zaten Allah sizden onu almıştır.
Yani aldığı gibi de hayırlısını nasip eder. Su akar yolunu bulur. Her şeyde vardır bir hayır. Allah'ım hayırlı olanları nasip eylesin inşallah. Sizi burada yorgun bir enerjide görüyorum. Kendinizi, zihninizi fiziki olarak ise dengede tutmalısınız canlarım benim. Yani şu biraz iradeniz güçlü olsun. Çabuk düşüyorsunuz olumsuzluklarla karşılaştığınızda. Ama dediğim gibi Allah'ım her şeyin en hayırlısını, en ne olursa eşinde, evladında, ne bileyim işinde, her şeyin en hayırlısını nasip eylesin sizlerin niyetini. Sevdiğiniz kişiyle aranızda bir değersizlikler, bir olumsuzluklar yaşamışsınız. Onunla planlarınız, hayalleriniz varmış. Bir şanssızlık yaşamışsınız. Evet. Bir şanssızlık yaşamışsınız. Dediğim an şöyle bir duraklamak lazım. Acaba ben bu şanssızlığı neden yaşadım? Acaba neden? Dediğiniz zaman zaten sorunun cevabını sizler bulursunuz. Zaten sabrediyorsunuz. Sabrettiğiniz zaman da hayırlı yollara girmek adına da çok dualar ediyorsunuz. Allah'ım tez vakitte kabul eylesin sizlerin niyetine. Amin diyorum ben de. Niyetlerinizle ilgili bir şans, bir başarı elde edeceksiniz. Yolunuz açılmaya başlayacak ama ağır da bir nazarın, nefesin etkisi altında kalıyorsunuz. Neden kalıyorsunuz? Yıldızlarınız düşük olduğundan. Ama yıldızlarınızın düşüklüğünü şu şekilde Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'un bitimine kadar ama devam ediyor. Bu aylar sizin için biraz sıkıntılı, elemli, kederli, evhamlı, sürekli evhamlı ama evham çok önemli. Hep evham, vesveselerle. Neden? Ağır bir nazarın, ağır bir nefesin etkisi altında kaldığınız için sürekli de evhamlı, evhamlı geçmiş. Tabii ki baktığımda buna da sebep olanlar da var. Dert, sıkıntı edindiğiniz, canınızı sıkan bir karma enerji görünüyor. Bu sizde veya evladınızın üzerinde de olabilir. Öyle bir kaygı görüyorum sizlerin üzerinde. Burada bir niyetinizin önünde 12 vadeler içerisinde bir kurban adağınız, bir niyet almışsınız kurban adağı için etmişsiniz. Bir kurban adağınız çıkmış. Bu niyetiniz olduğum zaman bu niyetim olduğu için bir adak adamışsınız. Kurban adağı da olabilir veya ne bileyim Kur'an'da okutabilirsiniz hanenizde veya birilerini sevindirmek adına da niyetiniz. Ama Allah'ın izniyle oluyor. Niyetlerinizin önünde engeller, tekrardan engeller. Gene engellerle karşılaşıyorum. Önünde engeller görünüyor. Her neye niyet etseniz hep engeller çıkıyor. Bir anda kimin bu enerjisi bilmiyorum ama çok yüklü bir şekilde ağır bir enerjidesin. Hep engellerle karşı karşıyasın. Bu üzerindeki enerji yeni bir enerji değil ama yaklaşık olarak 6 veya 7 senedir bu üzerinde bunları taşıyorsun. Bunların içerisindesin. Savaş veriyorsun, mücadele veriyorsun. Hep olmuyor, engeller, engeller. Bir nasıl diyeyim size güzel dostlarım? Evet, hep engelleri. 6-7 senedir engellerle karşı karşıyasın. 15 gün veya 20 gün, bilemedin bir ay, 1,5 ay şanslı oluyorsun. Güzel giden bir şeylerin oluyor. Yine şanssızlıklar, bereketsizlikler içerisinde, o süreçler içerisinde yaşamışsınız. Kötü bir enerji var. Bu hanenin üzerinde biri size düşmanlık olsun, hasetlik, fesatlık çekemediğinden size sıkıntı vermiş. Sıkıntıya düşün diye yapılan kötü bir enerji görünüyor. Allah'ım tez vakitte bu enerjiden inşallah sizleri feraha ulaştırır. Ama tabii ki sizlerin çabalamanız lazım, mücadele etmeniz lazım. Zaten bunları yaşayan sizlersiniz güzel dostlar. Ne yaşadıklarınızı biliyorsunuz. Olumlu, olumsuz. Ama böyle de kilitlendiğiniz, kaldığınız zaman hep oturup ne yapacağınızı bilmiyor. Ne yapmam lazım? Evet, bunları yaşıyorum. İşte evladımla sınanıyorum, eşimle sınanıyorum, annemle sınanıyorum, kardeşlerimle, anneyle, babayla, çevreyle, eşle. Hep niye? Yıldız düşüklüğünden dolayı yaşıyorsunuz. Negatif enerji, göze, söze, nazara, hep söze çok çabuk geliyorsunuz. Ondan dolayı da bu düşüşleri yaşıyorsunuz. Engellere takılıyorsunuz. Ama dediğim gibi baktığımda sürekli hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? Nas, Felak, Ayetel Kürsü.
Amener Resulü. Hiç mi bir şey yapamıyorsun? Daraldın, sıkıldın mı? Sürekli 21 defa, 121 defa ya 7 defa da şu mübarek İnşirah suresini okuyun yani. Derdinizi, sıkıntınızı, yüreğinizi, gönlünüzü ferahlatın, yollarınızı açın. Olumsuzluk enerjilerden kurtulun. Nas, Felak, Ayetel Kürsü, Aminen Resulü'yü sürekli okuyun ya. Okuyamıyor musunuz Bakara, mübarek Bakara suresini? Açın, dinleyin niyet ederek. İnşallah tez vakitte feraha çıkarır sizi Yüce Rabbim. Allah'ım sizlerle olsun. Tekrardan hayırlı günleriniz olsun. Selamun aleyküm. Dediğim gibi güzel dostlarım, sizleri çok seviyorum. Sizler benim canlarım, ciğerimsiniz. Gerçekten yürekten seviyorum. Allah'ım sizlerle olsun. Her daim feraha ulaştırsın tez vakitte hepinizi, cümlemizi inşallah. Allah bugünlük de bu kadardı. İyice daraldı.